Evet, artık cümlelerimize zamanı ekleyeceğiz. Bunun için de bugün günleri ve de gün dilimlerini öğreniyoruz. Günlerle başlayalım. Wochentage. Wochentage. Hafta içi günleri Wochentage. Montag. Montag. Dienstag. Dienstag. Mittwoch. Mittwoch. Donnerstag. Donnerstag. Freitag. Freitag. Wochenende. Wochenende. Hafta sonu. Samstag. Samstag. Sonntag. Sonntag. Günlerimiz bunlar. Şimdi bir de gün dilimlerine bir bakalım. Morgen. Morgen. Vormittag. Vormittag. Mittag. Mittag. Nachmittag. Nachmittag. Abend. Abend. Nacht. Nacht. Gün dilimlerimiz de bu şekilde. Zamanı nasıl sorarız? Yeni bir soru kelimemiz var. Wann. Tekrar edelim. Wann. Ne zaman anlamına geliyor. Cevap verirken gün ya da gün dilimiyle cevap veriyorsak mutlaka önünde am edatıyla cevap vermemiz gerekiyor. Am Mittwoch, çarşamba gününde. Oradaki D'yi buradaki am edatıyla vermiş oluyoruz. Ya da am Abend, akşamleyin. Leyin'in karşılığı Almanca'da am şeklinde düşünebilirsiniz. Örneklere bakalım. Ich spiele am Montag Fußball. Ich spiele, oynuyorum. Am Montag Fußball. Ich trinke am Morgen Kaffee. Ich trinke am Morgen Kaffee.
Gün ve gün dilimlerini kombinleyip tek kelime şeklinde de okuyabilirsiniz. Ich lerne am Samstagabend Deutsch. Ich lerne am Samstagabend Deutsch. Samstag, cumartesi, Abend, akşam tek kelime şeklinde yine söyleyebilirsiniz. Mutlaka yine zaman belirtmek için am edatını önünde kullanıyoruz. Ich esse am Donnerstag Mittag Pizza. Ich esse am Donnerstag Mittag Pizza. Gelelim iki tane istisnamıza. Hafta içi nasıl deriz? Unter der Woche. Unter der Woche. Ich frühstücke unter der Woche nicht. Ich frühstücke unter der Woche nicht. Hafta içi ya da hafta içinde kahvaltı yapmıyorum. Bir de gece için istisnamız var. In der Nacht diyoruz geceleyin bir şey yaptığımızda. Ich höre in der Nacht Musik. Ich höre in der Nacht Musik. Bu iki istisnamız dışında gün ve gün dilimleri için dediğim gibi am edatıyla günü ya da gün dilimini belirtebiliyoruz. Peki bir şeyi her pazartesi yapıyorum, her salı yapıyorum ya da her akşam yapıyorum. Onu nasıl diyoruz? Çok basit. Gün ya da gün dilimini alıyoruz. Sonuna S ekliyoruz. Örneğin montags. Ne oldu? Pazartesileri. Dienstags, salıları. Mittwochs, çarşambaları. Ich gehe dienstags ins Fitnessstudio. Ich gehe dienstags ins Fitnessstudio. Burada dikkat etmeniz gereken normalde Dienstag yani salı gününü büyük yazıyoruz çünkü bir isim. Fakat çoğul olduğunda yani salıları dediğimizde o zaman küçük yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Aynı şekilde öğünler için de aynısı geçerli. Morgens, mittags, abends. Sabahları, öğlenleri, akşamları. Ich koche abends Nudeln. Ich koche abends Nudeln. Diğer zaman zarflarına bakalım. Bugün, dün, yarın nasıl diyoruz? Yine sesli tekrarlayalım lütfen. Gestern. Gestern. Vorgestern. Vorgestern. Heute. Heute. Morgen. Morgen. Morgen'e bir antiparantez açmak istiyorum. Hatırlayalım. Morgen sabah demekti. Fakat dikkat, orada bir isim yani büyük yazılıyordu. Büyük yazılınca sabah, küçük yazılırsa morgen yarın anlamına geliyor. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Übermorgen. Übermorgen. Yarından sonra. Buradaki zaman zarfları için herhangi bir edat kullanmamıza gerek yok.
Yani am edatını bunlarda kullanmıyoruz. Ich gehe heute einkaufen. Ich gehe heute einkaufen. Ich treffe morgen meine Freunde. Ich treffe morgen meine Freunde. Yarın arkadaşlarımla buluşuyorum. Sabah buluşuyorum deseydim o zaman ich treffe am Morgen meine Freunde. Çünkü hatırlayalım, eğer bir gün dilimi ise am edatıyla birlikte kullanıyorduk. Ama buradaki zaman zarfı olduğu için herhangi bir edat getirmiyoruz. Ich fahre übermorgen nach Berlin. Ich fahre übermorgen nach Berlin. Gut, günlerle ve gün dilimleriyle ilgili dersimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşürüz. Tschüss.